Yani burada çabuk iyileştiklerine dair bir haber.
Yani burada Oliveira çok önemli. Tabii ki Sergio Oliveira'nın ne zaman döneceği önemli. Çünkü orada Torreira ile birlikte iyi bir ikili oluşturmuşlardı. 3 haftada döner mi? Nasıl olur? Tabii ki o futbolcunun tedaviye vereceği sürece bağlı. Tam da ritmini yakalamış çok önemli bir oyuncuydu. Onun yerinde işte Mitsu oynar diyorlar, Mata oynar diyorlar, Berkan oynar diyorlar. Üçünü toplasan onun boşluğunu dolduramaz. Hoca orada sıkıntı yaşayacak elbette. Orada puan kaybetmeden orayı geçirmesi lazım. Yani o oyuncu farklı bir oyuncu. Çok savaşçı. İki blok arasında bağlantıyı kuruyor. Torreira ile şeyi iyi, uyumu iyi, savunmanı baskı yediğinde savunmaya gelip yerinde kademeleri var.
Uyumu
Yani tam bir savaşçı oyuncuydu. Tam oturmuştu oraya. 3 haftada dönerse iyi. Şu anda zaten bir haftası geçti bildiğim kadarıyla.
geçti.
Yani boşlukta herhalde
Kupa maçında zaten oynamaz ikisi de Zeki abi.
Sivas maçında işte denilen 28 Aralık'taki Sivas maçında ben oynayacağını düşünüyorum. Ama Icardi gelecek mi? İşte Noel tatilini eğer ben işte Arjantin'de geçireyim derse,
9'unda doğum günüymüş Zeki.
evet.
9'muş doğum günü.
Doğum günü öyle, evet.
9'undaymış, 9 Aralık'ta.
Evet. Evet, evet.
Noel tatili derse, Noel biliyorsun 24'ünde.
26'sı 27. Evet.
24 Aralık. Oo, ondan sonra.
O zaman şöyle olacak Haldun abi.
Zaten 20'si
Doğum gününden sonra, Wanda Nara'nın doğum gününden sonra gelecek İstanbul'a. Sonra da Noel tatili için arada bir yine kavga mavga olursa belki erken gider yine.
<laughs> Kavga mavga olursun.
<laughs> Yani bir ezber oldu ama ya gerçekten çok enteresan. Ben hiçbir futbolcunun bu şekilde eşiyle bu kadar sorunlar yaşadığını, eşine yani kadın aslında hani sevdiğini söylüyor ama bir anda bırakıp gidiyor. Burada seven bence Icardi. Icardi hani şey gibi oldu, magazin programı gibi oldu ama Icardi eşini daha çok seviyor. O yüzden gidiyor peşinden.
Ya
Şu
şu bir gerçek.
magazin yaparız, magazinini, problem değil yani.
kadar yani. <laughs> Televoleyi yapmış
Geç. Tabii.
Yaparız magazinini yaparız da yani
bir yorumcu olarak Haldun abi. <laughs> Evet.
Usta burada usta.
ya şöyle bir şey var tabii, yani bir ilişkilerinin zaten en baştan sağlıklı başlamadığı için sıkıntılar yaşamaları gayet doğal. Yani onu söyleyelim. Biz şimdi işin sağ tarafına bakalım istersen. Yani magazin tarafını bir kenara bırakalım.
Evet.
Sağ tarafına bakalım. Sağ tarafına baktığında Okan Buruk bir üçlü bulmuştu kendine.
Orta alanda. Geçen senenin o Taylan, Berkan, Cicaldau biz bununla mı yürüyeceğiz denilen orta sahasından Torreira, Oliveira, Mertens orta sahasına evrilmiş bir Galatasaray vardı. Yani üçlüyü buldu, yakaladı, iyi de gidiyor. Tam burada şimdi bir tane daha tehlike var. Oliveira'nın sakatlığı çıktı.
Tabii.
Evet.
Tabii ki oyuncu hızlı dönebilir vesaire gibi şeyler söyleniyor ama siz yine de 2-3 hafta koyacaksınız yani üstüne.
Tabii.
2 hafta, 3 hafta koyacaksınız yani form durumunun dönmesi için. Şimdi ikinci tehlike bugün kamuoyuna da yansıdı. Torreira'nın menajeri. Şimdi Torreira'nın menajeri de şeyin kafasını karıştırıyor şimdi. Oyuncunun kafasını karıştırıyor.
Çok normal. Onlar menajerler hep böyle karıştı.
Bugün gazetede haber vardı değil mi?
Evet.
Şimdi Torreira'nın menajeri İtalya'da radyolara açıklama yapıyor. Diyor ki İtalya'ya gitmek istiyor.
Evet.
Gazetede vardır herhalde.
Var var.
Evet, evet.
Şeyde Zeki koymuştur.
Evet, evet. Al, İtalya'ya dönecek diye direkt
Evet.
Evet var.
menajerinin <laughs>
Çok seviyor İtalya Ligi'ni, İtalya'ya dönecek. Şimdi bak iki
Suyu kaynatıyor yani.
kaynatır.
taraflı tehlike var. İki taraflı. Bir, oyuncunun kafası karışıyor.
Aynen.
İki, Galatasaray camiası ve taraftarının gözünde sempatisini yitiriyor oyuncu. Eğer oyuncu şey olursa.
Bu açıklamadan oyuncunun haberi vardır ama yani.
Ne? İşte ben de onun için söylüyorum. Tabii. Şimdi yapılacak iş ne biliyor musun? Eğer oyuncu bu noktada ben böyle bir şey düşünmüyorum diye tepkiliyse yapacağı bir iş var. Ben olsam öyle yaparım. Bak yönetici olsam. İlk yap.
Menajeri de çok ünlü bir menajer. Pablo Bentancur.
Tabii tabii. Bentancur, Pedro Bentancur.
Evet, çok. Evet, evet.
Şimdi yapacağı iş ne biliyor musun? Yapacağı iş şu oyuncunun. Ben olsam, yönetici olsam hemen bunu yaparım. Gel kardeşim. Bak yöneticilik yaptım. Bunları yaptığım için söylüyorum.
Galatasaray yönetimi
Tabii. Gel kardeşim Torreira. Buyur. Seninle ilgili menajerim bu açıklamayı yapmış. Menajerim bu konuda daha iyi kazanmak için, daha farklı şeyler elde etmek için yapabilir. Ama biz şimdi senden bir şey rica ediyoruz. Eğer burada mutluysan, sezon sonuna kadar herhangi bir şekilde bir sıkıntı olmayacaksa bir basın toplantısı yap. Çık ortaya de ki ben Galatasaray'da şu anda mutluyum. Profesyonel futbolcuyuz. Hayat bize neler gösterir belli olmaz. Ama şu anda Galatasaray'da oynamaktan mutluyum de bir kere taraftarın da olumlu tepkisini al, yanına çek. Böyle yaparsan taraftar da karşına çıkacak yarın. Bak bir kötü maç oynarsın der ki heh tamam işte bak kafası karıştı, gitmek istiyor, onun için zaten böyle yapıyor.
gidecekti zaten, ha gitmek.
İşte onun için de burada yapılması gereken, mesela Galatasaray yöneticisi olsam hemen yapacağım şey şu. Derim ki
Ama bu konuşmada sanki masaya oturma gibi.
Pablo Bentancur sezon sonu ayrılacak diyor.
Ha abi.
Evet.
Yani 2026'ya kadar sözleşmesi olan oyuncunun sezon sonunda ayrılacak demesi, ha şöyle bir şey, sezon sonunda ayrılabilir de zaten. O nasıl ayrılabilir? 6 milyon euroya gelmiş Arsenal'den.
Tabii. 15'e satarsın.
15'e 20'ye ver, al para kazan, zaten yapmamız gereken bu.
Evet. Aynen.
Onda bir sıkıntı yok. Şimdiden de onun yerine ikame edeceğin oyuncuyu bul. Ama benim söylemek istediğim temel sorun şu.
Bir, oyuncunun kafasını karıştırmamak için. İki, taraftar ve camianın tepkisini almamak için çağır Torreira'yı. De ki bak böyle böyle bir açıklama yapmış menajerin. Bu gerçekten camiada bir üzüntüye sebep olur, rahatsızlığa sebep olur. Gel konuş, çıkartırsın bir şeyde, bir maç önü maç sonu bir yerde çıkarsın. Şimdi yarın maçı var bildiğim kadarıyla Galatasaray'ın.
Kamp var abi. Kamp var.
Villarreal maçı var. Ya şimdi alırsın, çağırırsın oyuncuyu. Dersin ki böyle böyle konuş, konuşur, biter. Bu kadar. Yani çünkü bak söylüyorum, bir kötü oyununda zaten kafası karışık, menajeri aklını karıştırmış, yani onun kafası bizden uzaklaşmış, artık Galatasaray'a faydası olmaz dediğin anda oyuncuyla taraftar arasındaki iletişim koptu mu her şey bitiyor.
Öyle.
Geçen sene niye? Taylan. Niye? Berkan. İşte evet. Örnekleri Cicaldau, Morutan. Bak hepsi öyle gitti. Yani iyi oyuncu, kötü oyuncuyu bir kenara bırakıyorum. Benim kanaatim bu.
Mesela onlar da hiç faydalı olamadı Haldun abi.
Ya ben onu bak o ayrı bir yere bırakıyorum.
Biliyorum biliyorum yok.
Diyorum ki oyuncunun taraftarla ilişkisinin, camiayla ilişkisinin kesilmemesi lazım.
Hiç olamadılar.
Onun için yapılması gereken, hemen yapılması gereken bir şey bu. Ya al bir Torreira'yı çıkart, de ki ya menajerim ya menajerini kötülemesin. Menajerim bu tür çalışma yapmış ama ben Galatasaray'da mutluyum, devam ediyorum. Sezon sonuna kadar burada şampiyonluk için mücadele edeceğim. Ha profesyonel futbolcuyuz, yarın ne olacak bunu bilemeyiz ama bugün Galatasaraylıyım ve buradayım dediği anda bitti zaten. Defteri kapatmış olur.
Yani barajı çekmiş olur.
Ben olsam. Evet, ben olsam öyle yaparım.
Ya o yani o vazgeçmemesi lazım. Yani hem Torreira'dan Torreira önemli bir oyuncu ama dediği gibi sezon sonu olabilir. Şu anda Bentancur işte İtalya'dan bir kulüp istiyor. Bir kulüpte transfer döneminde onunla ilgili ne olacağını görmek istiyor şeklinde. İki tane kulüp istiyor belli ki ama isim de vermiyor şu anda. Oyuncunun burada tavrı da çok önemli. 6 milyon euroluk bir yatırım ama bu oyuncu bu performansıyla bir de Galatasaray şampiyon olursa 15'e 20'ye de satabilirsin. Şimdi asıl problem bence Nelson Dünya Kupası'ndan sonra tatile gitti. Sevilla ciddi anlamda istiyor. Monchi almak için her şeyi yapıyormuş. Menajerinin bu sefer dediği şu: bize yazın izin vermediniz. Dünya Kupası'nda oyuncu oynasın, yıldızı parlasın, daha iyi kulübe gider, biz de daha çok para kazanırız diye bir söz verdiniz. Şimdi sözünüzü tutun diye Galatasaray'ı köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Oyuncu da Nelson da menajerinin söylediğine göre gitmek istiyormuş.
Orada bir problem olabilir ama problem derken tatlı bir problem olur. Yani Galatasaray 18 milyon euro gibi bir rakam istiyor. 15'ten 18'e çıktı şimdi. 18-20 milyon euroya Nelsson'u satar mı Galatasaray? Satar. Yerine hem bir santrfor olur hem de bir stoper de alabilir. Belki onun finansmanını şu anda ya da onun çalışması da yapılıyordur gizliden gizliye Galatasaray'da. Nelson gidebilir bence. Yani Galatasaray'dan devre arasında gidebilecek oyuncu Nelson performansıyla hem Dünya Kupası hem de Galatasaray'da şu ana kadar gösterdiği performansla Nelson gidebilir. Seferovic'le ilgili biliyorsun Benfica ile bir görüşme yaptılar. Biz oyuncuyu hani Ocak ayında size gönderelim. Bizim Benfica'da direkt reddetmiş. Yani şunu söylemiş.
Brendan Rodgers yok işte aman demiş, istemiyorum.
Hayır, bizim anlaşmamızda bu yok ama şu kolaylığı sağlarız. Eğer siz Seferovic'e bir takım bulursanız o konuda bir zorluk çıkarmayız. O siz istemiyorsanız gitsin o takımda oynasın. Alman basını yazmış işte Schalke 04 istiyor, Feyenoord, Servet zaten çıkmıştı istiyor diye. Ama yani buradaki rakamlar önemli. Galatasaray'dan iyi para kazanıyor oyuncu. 2,3 milyon euro bildiğim kadarıyla aldığı ücret iyi bir para. Seferovic'i kazanması lazım. Şu aşamada Galatasaray'ın Seferovic'i kazanması lazım. Çünkü Gomis'ten bana göre bir hayır yok yani. Çok büyük bir golcü ama o da herhalde Ocak ayında ayrılacak. Çok yaşlı artık. Koşamıyor, dribling yapamıyor. Dönüşleri bile çok zayıf. Yani eskisi gibi değil. Diğer taraftan Icardi'de dediğim gibi hem sakatlığı var, dönüşü nasıl olacak? İşte özel hayatını artık rafa kaldırması lazım, futbola odaklanması lazım. Galatasaray'ın bir santrfor alması lazım ama alacağı santrfor da herhalde yabancı olacak. Onun için de Gomis'in gitmesi lazım ya da ne bileyim işte Nelson mu satılır, Seferovic'i mi gönderirler? Galatasaray hareketli bir Ocak ayı transfer dönemi geçirecek. Kim ne derse desin.
Total kaç tane yapar Zeki abi?
Ben santrfor alacağını düşünüyorum. Bir de stoper alması lazım. Sol bek alır mı?
Mevcut duruma göre bir stoper ama mevcut durum değişirse iki stoper lazım.
Tabii. Tabii aynen ha. Tabii mevcut duruma göre bir stoper alması lazım.
Mevcut durumdan kastın yerli ya...
Mevcut şu andaki yani Victor Nelsson kaldığı şekilde
Ha.
Tabii.
düşünürsen yani bir stoper. Eğer giderse iki stoper lazım.
Ya mesela Yusuf Demir konusunda hani oyuncu da oynamak istiyor. Orada sıkıntı var. O krizi nasıl yönetecekler? O da önemli. Onun dışında Rashica'nın ciddi bir sakatlığı var. Galatasaray'da hani çok işler tam yolunda giderken geri dönüşleri oyunculara nasıl olacak? İşte Mertens evet Dünya Kupası'nda çok pozisyona girdi ama çok da gol kaçırdı.
Galatasaray'da daha iyi oynuyor bence. Mata tam ritmini yakalamıştı. Yani bu oyuncuların 43 günlük aradan sonra göstereceği performans önemli ama en önemlisi Icardi. Çok iyi oynarken bir anda ara verildi. Yine bir çalkantılı özel hayatı oldu. O dönüşleri sağlam yapabilirse Galatasaray zaten iyi takım. Orada Oliveira'nın tabii Oliveira önemli. Torreira, Oliveira ikilisi hiç bozulmamalı bence.